Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu fonksiyon sorusu var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde: A ve B birer gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde fx x birden küçükse iki x artı iki, x büyük eşit bir ise ax artı b biçiminde tanımlanan f fonksiyonu birebir ve örtendir. Buna göre ifadeler vermiş arkadaşlar. Bunlardan hangileri doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar daha iyi anlaşılması için koordinat sisteminde çizeceğim bu fonksiyonu. Çizmeden önce arkadaşlar x küçüktür bir iken iki x artı iki doğrusunun x ve y eksenlerini kestiği noktaları bulalım. Şimdi y eşittir iki x artı iki diye düşünürsek arkadaşlar x küçüktür bir için x yerine sıfır verirsem arkadaşlar y'yi bulurum. Yani y eksenini kestiği noktayı bulurum. Yani y eksenini arkadaşlar ikide kesiyormuş. Y'ye sıfır verirsem arkadaşlar x eksenini kestiği noktayı bulurum. Y'ye sıfır verdiğimde bakın eksi bir oluyor x'te. Buna göre koordinat düzleminde bunu çizeceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben fonksiyonumuzu çizdim. X eşittir bir noktasında dört oluyor. Onu da belirttim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonumuzun birebir ve örten ol- olabilmesi için fonksiyonumuzun şu şekilde devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğiminin aynı şekilde bunun eğimi pozitif olduğu için arkadaşlar bunun da pozitif bir şekilde böyle gitmesi gerekiyor. Paralel olmasına gerek yok. Yani şu şekilde de olabilir. X eşittir bir değeri için bu iki fonksiyonun iki parçasının değerinin eşit olması gerekiyor. Birebir ve örten olması için. Yani buna bir verdiğimde bakın dört buluyorsam eğer ax artı birde de bir verdiğimde dört bulmam gerekiyor. Yani x yerine bir koyarsam arkadaşlar a artı b eşittir dört olur. Yani bu birinci ifade doğru oluyor. Şimdi arkadaşlar ikinci ifadede a küçüktür sıfır diyor. İşte birinci parçanın eğimi pozitif, ikinci parçanın eğimi negatif olursa ne olur? Şu şekilde fonksiyonumuz şu şekilde devam edecektir arkadaşlar. Arkadaşlar birebir olabilmesi için verdiğimiz x değerleri için her defasında farklı y değeri almamız gerekiyor. Mesela diyelim ki buradaki bir x değeri için değerimiz yani y değerimiz bu iken buradaki bir x değerimiz için de aynı değer oluyorsa arkadaşlar bu birebir fonksiyon olmaz. O yüzden küçüktür sıfır olamaz arkadaşlar. Birebir olmaz o zaman. Buna göre bu yanlış bir ifade oldu arkadaşlar. Bu olamaz. F üç büyüktür dörttür diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın f birden sonra her zaman için artık dört değerini geçeceğiz arkadaşlar. Yani aslında bu f ikide de dörtten büyük. F üçte de dörtten büyük olacak. Neden? Fonksiyonumuz birebir fonksiyon arkadaşlar. Her verdiğimiz değer için farklı değer alıyoruz ve bakın x burada artıyorsa eğer birde dört değerini aldıysak arkadaşlar birden sonra daha büyük değerler almamız gerekiyor. Bu ifade doğru oluyor arkadaşlar o yüzden. Bu yüzden doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar.